Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım sizler için. Nisan ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlemesi. Dilerim gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda. Sevgili kovalar, ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine %100 güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimizi şimdiden söylemek isterim efendim. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili kova burçları. Hemen anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsınlar istiyorum, bir fikir sahibi olsunlar istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili kovalar. Evet, şimdi fincanınıza gelecek olursak <clears throat> Nisan ayı niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine yorumlayacağım. Şununla başlamak istiyorum. Çok güzel. En dikkatimi çeken şey, bir kere bir sağlık problemi yaşıyorsanız siz ya da bir yakınınız, yani kendi sağlığınızın düzelmesi ya da bir yakınınızın sağlığı düzelsin diye bir niyet, bir dilek aldıysanız gözünüz aydın diyebilirim. Çünkü burada iyileşen, ayağa kalkan bir hasta var. Yani şimdi kendi sağlığınızda problemler yaşıyor olabilirsiniz, Allah korusun, ya da bir sevdiğiniz birinin sağlıkla ilgili bir sınanması vardır. Bu hastanın iyiye gittiğini, bu hastalığın dermansız olmadığını öğrenme ya da teşhis konulamayan bir durum varsa teşhis konulabilir ve aslında korktuğunuz gibi bir şey olmadığı öğrenilebilir. Yani kendi adınıza ya da bir sevdiğiniz adına sağlıkla ilgili bir dilek, bir niyet aldıysanız gözünüz aydın, güzel haberler geliyor sağlıkla ilgili size sevgili kovalar. Ayrıca bakın, şu anda sabrınızı zorlayan biri var gibi duruyor. Yani içinizde hatta dert olan, problem olan, sıkıntı yapan, ciddi manada sizi sabır olarak sınayan biri var ve bu kişi her ne yapıyorsa size yapmaktan vazgeçsin, düzelsin, benim sabrım daha fazla zorlamasın gibi bir niyet dilekse de bu bundan vazgeçiyor. Yani hangi konuda sizin sabrınızı sınıyorsa, hangi konuda sizi böyle sıkıntıya ve strese sokuyorsa o kişi, Bu durum düzelecek, bu durumdan ya vazgeçecek ya siz bir şekilde bir hamle yapacaksınız, bu durum düzelecek. Yani sonuç olarak bu anlamda da bir niyet dilekse bu niyetiniz Allah'ın izniyle kabul oluyor. Rahatlıyorsunuz sevgili kova burçları diyebilirim. Bu da yine tabii ki güzel bir gelişme. Şimdi bakın, gözünüzde büyüttüğünüz biri yakın geçmişte aslında sizin büyütmemeniz gereken bir kişi olduğunu fark ettiyseniz, yani birine gereğinden fazla değer verdiyseniz, bunun karşılığında bir nankörlük gördüyseniz, ya ben ne kadar da senin gözümde büyütmüşüm, aslında sen hani bu duruma da değmezmişsin dediğiniz bir durum yaşadıysanız ve bununla ilgili kendinizi bir sıkıntıya soktuysanız diyelim, bir nankörlük gördüyseniz o kişinin bu durumdan pişman olduğunu, o kişinin size yaptığı o nankörlük karşısında bunun bedelini ödediğini, bir şekilde karmasını yaşadığını göreceksiniz diyebilirim sevgili kova burçları. Şimdi dileğiniz elbette böyle bir şey değildir umarım. Hani birinin kötülüğünü istemek elbette ki hoş bir şey değil ama burada kötülük istemekten bahsetmiyorum zaten ben. Burada ya sen bana bu konuda nankörlük yaptın ama buna pişman olacaksın. Bak beni hakikaten hani haksız yere <clears throat> canımı sıktın dediğiniz biri varsa işte o kişinin karmasını yaşadığını göreceksiniz. Böyle bir niyetse bu. Yine gözünüz aydın diyebilirim. O kişi size haksızlık yapan kişi, nankörlük yapan kişi, gözünüzde gereksiz büyüttüğünüz kişi bazı karmalar yaşayacak gibi duruyor sevgili kova burçları. Ayrıca küçük küçük kısmetleriniz var. Yani parasal anlamda da güzel kapılar açılacak gibi görünüyor önünüzde. Ummadığınız yerlerden paralar gelebilir. Yani böyle parasal bir niyet dilekse de bu yine çok büyük meblağlar olmamakla birlikte ummadığınız yerlerden, ummadığınız gelişmelerle cebinize, hanenize, cüzdanınıza para girecek gibi görünüyor sevgili kova burçları diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz? Biz bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diye her videomda hatırlatıyorum. Bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili kovalar. Evet, artık tabak aktı, daha fazla da akmayacak gibi duruyor açıkçası.
Hemen yine kendi gördüklerime devam edeceğim. Bakın şunlar zaten şöyle fincanı daha açtığımız gibi sıçradı şu gözler, nazarlar. Üzerinizde ciddi anlamda bir göz var, bir nazar var, kem göz var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Enerjinize lütfen dikkat edin. Neden özellikle dikkat edin? Bazı blokajlar, bu göz dediğimiz, nazar dediğimiz şey bazı blokajlar koyuyor hayatımıza. Bu blokajların olmaması için enerjinizi her zaman temiz tutmaya çalışın sevgili kovalar. Çünkü bakın güzel bir haber alacaksınız. Sizi ilgilendiren, hayatınızı ilgilendiren, güzel beklediğiniz bir haber gelecek. Fakat bu haberin önünde şu anda blokajlar var. Enerjinizi temizlediğiniz an bu haberi daha çabuk alırsınız. Yani bu haberin önünde bazı engeller var gibi duruyor ve bu engeller sizin üzerinizdeki negatif enerjiler. Ne kadar çabuk temizlerseniz kendinizi bu negatif gözlerden bu haberi çok daha çabuk alırsınız. Eninde sonunda alırsınız. Bu haber size geliyor. Bu haber sizi mutlu ediyor. Bu haber hakikaten beklediğiniz ve sizin için önemli bir haber. Bunu alıyorsunuz. Fakat dediğim gibi daha çabuk almak için, daha hızlı bir şekilde bu haberin size ulaşması için blokajlara da dikkat edin sevgili kova burçları. Ayrıca bakın bir kadın var burada. Bir kadın figürü bu. Hayatınızda var olan bir kadınla alakalı bir dilek dilediyseniz, yani anne için dilemiş olabilirsiniz, kız evlat olabilir, bir kadın arkadaş olabilir, erkek bir kovaysanız şu anda beni dinleyen eş, sevgili için dilemiş olabilirsiniz. Yani bir kadın figürüyle alakalı bir niyet dilek aldıysanız, yani örnek veriyorum şu anda şu arkadaşımın şu işi çözülsün, evladımın şu problemi düzelsin gibi bir niyet dilekse yine gözünüz aydın, o kadınla alakalı dilek dilediğiniz, o kadınla alakalı o güzel haberi alıyorsunuz, dileğiniz kabul oluyor sevgili kova burçları. Ve bakın bir artı bir pozitif durum oluşacak hayatınızda. Aşksızsanız bunu aşka yorabilirim. İşsizseniz bunu işe yorabilirim. Yani hayatınıza gelecek olan bir güzellik var. Bir artı var. Artıya geçiyorsunuz. Artık niyetiniz, dileğiniz her neyse buna yoralım bunu. Bu enerjiyi hayatımıza çekelim. Bu enerjiyi hayatınıza çekin. Aşksa aşka, paraysa paraya, işse işe çekin. Sonuç olarak bir artı var hayatınızda. Bu döneminde Nisan ayında sevgili kovalar, bu da çok güzel çıkmış, gözünüz aydın diyebilirim. Ufak tefek laflar, sözler, dedikodular var ama bunlara hiç girmeyeceğim. Zaten gereksiz. Yine böyle bir konuşuluyorsunuz vesaire. Ama dediğim gibi gerçekten hiç girmeyeceğim bunlara diyerek <clears throat> kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında da söylediğim gibi bir de sizler için melek mesajı çekeceğiz ki bu kartlarımın enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da alıyorum ve çok başarılı geçiyor. Sizlerden istediğim şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve lütfen sizler de kartlarımıza o güzel enerjinizi aktarın ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek. Sevgili kova burçları, kartınızı çektim, kartınız elimde. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin hem de ben böyle videoların devamını daha bir istekle çekebileyim efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hatta abone olanlar için de aynı şeyi söylemek istiyorum. Abone olup olduktan sonra kanal bildirimlerini de mutlaka açın. Hem böyle videolardan hemen haberdar olursunuz hem de ara ara yaptığımız canlı yayınları kaçırmamış olursunuz sevgili kovalar. Melekler size dünyana ışık ver diyor. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Şimdi burada aslında ince bir mesaj var. Burada size der ki senin enerjine ihtiyacı olan insanlar var etrafında. Senin güzel enerjine ihtiyacı olan insanlar var. Biraz aynalama döneminde olacaksınız sanırım Nisan ayında. Yani verdiğiniz etkiyi alacaksınız gibi görünüyor. O yüzden enerjinizi yüksek tutun. Daha pozitif olun. İnsanlara karşı daha pozitif yaklaşın ki kendi dünyanıza o dönüş çok daha güzel olsun der. Bence herkes şu anda alması gereken o ince mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.